Merhaba arkadaşlar, ben Canan. Bugün sizlere çikolatalı puding tarifi vereceğim. Herkesin çok kolaylıkla yapabileceği hem çok pratik hem de çok lezzetli bir puding tarifi vereceğim bugün size. Tenceremin üzerine bir süzgeç yerleştiriyorum ve üzerine 3 yemek kaşığı kakao koyuyorum. Onun üzerine 3 yemek kaşığı nişasta koyduktan sonra elekten geçiriyorum. Şimdi tencereme yarım su bardağı şeker alıyorum ve bir tutam tuz ekliyorum. Özellikle çikolatalı tatlılarda bir miktar tuz eklemek çikolata tadının öne çıkmasını sağlar. Bu yüzden çok azıcık tuz ekliyoruz. Tamamen karıştıktan sonra üzerine bir su bardağı süt ekliyorum ve karıştırıyorum. Tamamen karıştıktan sonra üzerine bir su bardağı süt daha ekleyip onu da karıştırıyoruz. Şimdi artık ocağımıza alacağız. Ocağımıza alıp altını açıyoruz ve karıştırarak pişirmeye başlıyoruz. Ocağımın altını ben ortaya getiriyorum. Ne çok yüksek olmalı ne de çok düşük olmalı ısı. Yavaş yavaş pudingim ısınıp katılaşmaya başlayıncaya kadar karıştırıyorum. Bu noktada topaklanmaması için sürekli karıştırıyoruz ve ocağımızın altını da çok fazla açmıyoruz ki dibine tutmasın. Pudingimiz kaynamaya başladığında ocağımızın altını artık iyice kısığa getiriyoruz. Zaten göreceksiniz katılaşmaya başlamış olacak bile. Şimdi içerisine 60 gram ben bitter çikolata ekliyorum. Pudinginizin içerisine isterseniz sütlü çikolata da ekleyebilirsiniz. Ama sütlü çikolata birazcık daha şekerli olduğu için biraz fazla bana şekerli geliyor. Ve rengini de açık yaptığı için ben bitter çikolata kullanmayı tercih ediyorum. Üzerine de 4 yemek kaşığı kadar krema ekleyip karıştırıyorum. Çikolatam eriyinceye kadar karıştırıp ocağımın altını kapatıyorum. Pudingleri koyacağınız kabın büyüklüğüne göre bu ölçülerden en fazla 4 kişilik çıkıyor. Eğer daha fazla kişiye yapmak istiyorsanız ölçüleri artırabilirsiniz. Şimdi artık kaplarımızın içerisine alacağız. Bir kepçe yardımıyla kaplarıma bölüştürüyorum. Şimdi artık pudinglerimizin soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra da buzdolabına kaldıracağız. Ondan sonra iyice soğuduktan sonra zaten hazır olmuş oluyor. Tadına bakacağız.
Pudingimiz hazır. Ben üzerine çikolata rendeledim. O şekilde sunum çok şık oluyor. İsterseniz hatta beyaz çikolata da rendeleyebilirsiniz. Öyle de çok güzel gözükür. Şimdi tadına bakacağım. Böyle küçük kaplara koydum. Hemen bir kaşık alayım. Oh. Böyle yani çok güzel. Ben zaten hep söylüyorum, çikolatalı tatlıların yeri bende ayrı. Özellikle bu pudingi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Çok güzel. Yani böyle kaşık kaşık yiyesim geliyor. Çok lezzetli, çok pratik. Herkesin kolaylıkla evinde yapabileceği, hiçbir şekilde dışarıdan hazırlara ihtiyaç duymayacağınız bir tarif. Mutlaka denemeniz lazım. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir bu tarifimi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tariflerimi de arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.